Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün ise kürk tavuğumuzu gürke yatıracağız. Bir gün önceden bakmıştık, haberi yatıyor yatıyordu. O yüzden kürk olduğunu anladık ve kekelemeye başladı. Elimiz falan soydu. Ahmetcan yumurtaları getir ve koyacağımız yeri hazırlamıştık. Buraya getirelim. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Buradan daha rahat görmeniz açısından.
Evet arkadaşlar, şurada yumurtalarımız.
Bir gün önceden bekletilmiş çünkü bekletince tavuk çıktığına inanılıyor.
Evet. Komşumuz böyle yapmıştı. Biz de o yüzden böyle yapmıştık.
Bekleyin. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar size bir sürprizimiz var. Tabii ki de yumurtalarımız mavi.
Karşımızda mavi yumurta.
Yumurtalarımız mavi. Tanesini 10 liradan aldık.
5 tane arkadaşlar mavi.
Bekle şöyle alayım.
5 tane de normal kendi tavuk yumurtamız.
Koyabilirsin, elime koy.
Evet, şöyle normal tavuk arkadaşlar. Şu da normal tavuk, bir çatlaması yanı yok. Arkadaşlar şu da normal.
Şöyle yere koyalım.
Bu da normal arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bunlar mavi arkadaşlar.
Bir tane dünden bekletmiştim.
Resim olarak atarız YouTube'a.
Ama çatlamış arkadaşlar, gördüğünüz gibi maalesef.
Zaten kürkü gurgumuz küçük olduğu için bence o kadar 2, 4, 6, 8, 9 tane yeterli bence. O yüzden 9 tane yeterli.
5'i mavi arkadaşlar, 4'ü normal. Kurkumuzu da nasıl yatıracağız arkadaşlar?
Yumurtaları bir alalım. Yumurtaları bir alalım.
Şöyle.
İşte gördüğünüz gibi şu bezi bir alalım, beklettiğimiz bez. Arkadaşlar buraya gördüğünüz gibi şöyle bir kameraya alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar samanları beklettik böyle. Buraya koyacağız. Zaten kürk yatmaya meyilli. Şimdi yumurtalarımızı yerleştirelim. Piu.
Şey duraklattın mı?
Arkadaşlar şu anda toplamda 9 yumurta oldu. Göstereyim size de.
Şöyle yanlarına saman ilave edelim arkadaşlar şöyle.
Şöyle bu samanlar arttı. Çünkü
Şöyle yumurtalarımızı üste koyalım. Bir yumurtamız da kırılmış, 10 taneydi ama 9 tane.
o da çatlamış arkadaşlar. Büyük ihtimal
Yeni bolluktan yumurta alırız arkadaşlar, koyarız ondan. Sıkıntı değil. Şimdi de kurt tavuğumuza gidelim ve kurt tavuğumuzu göstereyim size nasıl kurt olduğunu.
gürk tavuğumuzu getirsin Ahmetcan. Getir Ahmetcan.
O yüzden gidelim. Gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da kurt tavuğumuz var. Bunu kurt atacağız. 9 tane yumurta da babam 10 tane koyun dedi. Altına bir tane daha ekleme yapacağız şuradan.
Kolluktan alalım şunu. Onu mu? Ver.
Bunu koyacağız. Aşağı bunu koyduktan sonra şu yumurtaları kasanın üstüne alalım.
Ve kürk tavuğumuzu yatıralım şimdi.
Şu kasayı üstüne koyalım. İçine kurt tavuğunu koyduktan sonra üstüne direkt örtelim.
Şöyle.
O zaten kendi isteyince otur yatacak.
21 gün sonra görüşürüz arkadaşlar.
Bye. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayınız.
Görüşürüz.
Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. 21 gün sonra önce video gelecek ama 21 gün sonra da çıkmış videosu gelecek. Bye.